İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Lorenz Z bir arkadaşlar. Cihazımız iki bin on altı model olup tamirsiz, kesinlikle elektriğe kapılmamış, e, gayet temiz ve hoş bir cihazdır. Cihazımız bugün geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızın yanında birebir arkadaşlar uçurtma başlık var. Cihazımızın yeleği, cihazımızın şarj aleti, cihazımızın orijinal Panasonic, e, aküsü, cihazımızın ana kutusu, şöyle deliklerinde göstereyim sizlere. Cihazımızın yanında bir buçuğa bir buçukluk uçurtma başlık ve uçurtma başlık kablosu. Cihazımızın yanında bir de çerçeve başlık arkadaşlar. Bu başlık hiç kullanılmamıştır. Orijinalidir ve sıfırdır. Hiç kullanmamıştır müşterimiz. Sadece uçurtma başlıkla kullanmış müşterimiz. Şurada cihazımızın otuz beş santimlik, e, ayrımlı başlığı. Hemen altta da uçurtma aparatlarını koy-, koyacağımız sırt çantası gibi bir şey var yanında. Cihaz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dört başlıktır. Dediğim gibi iki bin on altı modeldir, tamirsizdir. Gayet temiz ve hoş bir cihazdır arkadaşlar. Cihazımızın bu şekildeki set hali kırk sekiz bin beş yüz liradır arkadaşlar, bilginiz olsun. Türkiye'nin her yerinde kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlarız. Ee, bu tarz cihazları genelde gelip test ederek alıyorlar. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Ayazma'da arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar buyursun gelsinler, yardımcı olalım. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlarımız olursa elimizde birçok marka modelden var. En iyi şekilde yardımcı oluruz arkadaşlar. Lorenz Z bir alan arkadaşa şimdiden hayırlı olsun.